Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Günün ilk 10 UC'lere vuracağız. Eğer olmazsa amblem parçacığımıza bundan önceki videoda demiştim hangi silah istiyorsunuz diye. En çok MG3 diye yorum gelmiş dostlar. Bu yüzden MG3 çekeceğiz. Bakalım ilk başta bir günün ilk 10 UC'lere deneyelim. Bir şey çıkartabilecek miyiz? Daha sonra oraya geçeriz canlar. Bu arada videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Evet, günün ilki 10 UC'de dostlar motor kurusla başlayacağız. Burada 30 UC tabii ki. Yapıştıracağız bakalım, bakalım inşallah gelir. Yapıştır regoman. Hadi bakayım. Ah be. Altı parçacık geldi. Daha sonra M7'mize vuracağız. Bakalım buradan bir şey verecek mi? Yapıştır abi. Vermedi. Hemen hızlıca X suite'imize basalım. Burası bol bol atıyor. Bakalım bugün atacak mı? Yapıştır. Evet. Evet. Geliyor gelmekte olan. Ah ulan. Lan bu bombanın var ya bana 3. geliş ha. Burada vermedi. Kaç? 13 UC'miz kaldı. Son bir tane vuracağız dostlar. Bu neymiş lan? Yeni görüyorum ha. Bu neymiş oğlum? Çok iyi lan. Harbi çok iyi. Yapıştır. Yok abi, hiçbir şey vermedi. Vermedi dostlar. Ne yapıyoruz? 3 UC'miz kaldığı için devam edemiyoruz. Şuradan amblem parçacığımızı kullan diyoruz. Al diyoruz. Burada arkadaşlar yükselen ejderha mg3. Bunu dediler. Şöyle. Böyle duyurusu falan da fena değil. Ama gerçekten güzel silah. Bunu alacağız dostlar. Yükselen ejderha mg3. Hayırlı uğurlu olsun. Envanterimize bu da girdi. Hemen envanterimize de hızlıca bir bakalım. Laboratuvar mevcut diyelim. Evet. Envanterimiz gitgide büyümeye devam ediyor dostlar. MG3'ü de buraya ekledik. İlk yükselteceğimiz silah buradan AK olacak. Bunun için de şimdiden 3 materyalim var. Toplam ölüm duyurusuna kadar 9 tane materyal istiyor dostlar. Şu an bende 3 var. Biriktirip yükselteceğim zaman da bunu video haline getireceğim. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Cansınız. Şimdi hızlıca gameplay videosuna geçelim canlar. Seviliyorsunuz. Evet canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Hemen kanatlardan başlayacağız yine. Bayağı gelen var. Şurayı alalım hemen hızlıca. Nereye gitti lan öyle? Aa, üstte yine ne oldu? Hayır lan hayır. Ne yapıyorsun kankam burada lan? Gel sen de gel. Gel.
Çok güzel. Oradan da bir şey geliyor. Güzel, o da gitti. Bölgede iki kişi kalmış oğlum. Millet hep uzaklaşmış. Aha, gördüm adam. Calal. O da gitti. O da gitti. 6. kilimiz oldu. Bölgede iki kişi. Şu taraftan bana sıkan vardı. Mori geldi bir tane. O da gitti. Çok güzel. Ölmem inşallah. Hayır be. Ulan. Kenara takıldım, ölmem dedim. Ya abi. <laughs> Saçma sapan öldük ya. Hiç iyi olmadı. 7 kill. Şuraya atlayalım. Şurada adam var mı bakalım. Duruma göre olmadı. Bölgeyi gezeceğiz. Burada da adam var. Hem de kalabalıklar. Şunu bir açalım abi.
Ne yapıyorum bebeğim?
Karşıda gördüm adamı. Ay. O da gitti. Niye yanmadı o? Ay. İyi orada. Oynuyor lan. Ay, Deadpool. Bak yine geldi birileri daha. Çok güzelsin. Defek. Oğlum 11 kilo olduk bir anda. Şuradan lootları çekemedik. Aha. Oradan bir ses duydum. Cem direkt. Kill her şeyden önemli. Gördüm adamı. Lan nereye gidiyor oğlum öyle ya?
Güzel. O da gitti. İslam Boy. Güzellik bence. İslam Boy. Güzel. Fena değil. Hadi bakayım. 12. kill, 49 kişi hayatta. Güzel. M4'ü varmış. İyi ki de gelmişiz buna. Tamamdır. Şimdi şunu basacağız. İlk şuraya bakacağız. Daha sonra buraya bakacağız. Tamamdır. Şunu da basalım. Riske atmayalım. Buralar boş gibi. Devam abi. Şuna doğru gidelim. Adam bulmamız lazım. Hadi bak. Ne oluyor lan? Bölgede bir kişi diyor. Bakalım bulabilecek miyiz? Bir ayak sesi falan ne verirsen kabulüm kankam. Gördüm altta. Sandıklar açmış. Ananı satayım, hasar yemiyor. Aldın lan roketi. Geri mi geliyor lan? Bu adam buraya gelmez ha. Biz hızlıca şu sandıklara bakalım. Ses var. Güzel bir tane grozamız oldu. 13 kill. Adam ama 8x falan bırakmış. 4'ü de ver kankam. Gidelim adam bulalım. Hadi bak. Ha, fişek attılar. Direkt fişeğe doğru gideriz ya. Fişek uzak mı olur? Bence o zaman ilk Poçinki'ye bakalım. Yoksa adam bulamayacağız. 13 kill, 29 kişi hayatta. Oyunda kasıyor bu arada. Ha, sesler var. Buradan da sıkanlar var. Tuşlarım gitti. Allah seni kahretmesin. Abi tuşlar gidecek zamanım buldu be. Tüh. Şuna bak. Çık gir yapacağız. Oyun sen nesin be? Yemin ediyorum var ya, bitirdin beni be. Şurada tuşlar gider mi ya? Ne saçma bir şey ya. Hadi be oyun be. Çıldırttı beni ya bu oyun. Ciddi söylüyorum, çıldırttı ya. Oyundan attığı yere bak abi. Bak şimdi bir gireceğim, adam kalmamış. Lan önümde çatışma var. 3 takım birbirine girmiş. Oyunun attığı yere bak sen ya. Pozisyonum çok iyi. Açı almışım. En az 2-3 kill de oradan çekerdik. Abi saçmalığa bak ya. Hadi oyun. Şarkı diyor lan. Ölmedik mi lan? Ölmedik galiba. Bakayım. Aa, ölmemişiz. Ah, dediğim gibi. Oyun bitmiş ama. Savaş bitmiş. Çatışma bitmiş. Herkes ölmüş. Aa, adam var lan. O ne oğlum? İki baygın. Direkt devam. At şu bombaları. Daha devam var.
Canıma bak. La ah. Oğlum ne oldu lan buna? Öldü diye bıraktım. Adama bak. Burada ha gider ayak M24'ü. Çakala bak. MG varsa MG andır abi. Bu arada alan verdi. Güzel 15. kilimiz oldu. Bu kendini kaldırmış bu arada. Şunu da bastık. Alttakinin lootunda ne varmış ona da bakalım. Abi bunlar ne böyle? Yürü abi. Yürü yürü. Ben bunu sevdim bu arada. Ciddi söylüyorum, çok hoşuma gitti. Biraz da erken hızlansa daha güzel olur bence. 9 kişi kaldı. 15 kill. Ya var ya 20'yi çok rahat geçerdik. Oyundan atmasaydı. Çünkü orada attığı yerde 30 kişi vardı. Geldiğinde 18 kişi. 12 kişi erimişti bile. Bakalım yine zorlayacağız. Buralarda falan adam var mı diye baktım da görünmüyor. Şu ilerideki droplara doğru gideriz. Bundayken basabiliyoruz mu? Yok, basamıyoruz. Şöyle bir gidelim bakalım. Alanda küçük kaldı bu arada. Şu tepe şimdilik iyi gibi. Bakalım drop'a falan gelen var mı? Şu anda görünürde kimse yok. Bu millet nerede? 9 kişi kaldı. Ses var. Ay, canıma bak. Şunu bas. Bu ne yapıyormuş la burada? Ben görmedim. Şu araba gibi alalım. Hayır. Mermi yedik. Nereden yedik onu da bilmiyorum. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Ha, çok güzel oyundu ya. Oyundan atmasa inanın çok rahat 20 kill'i geçerdik ya. 16 kill 2845 hasar. 28 kill de hasar vermişiz dostlar. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Cansınız.